Merhaba arkadaşlar. MasterChef 2025 haftanın 3. takım oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte 3. takım oyununu kimin kazanacağı ile ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef 2025'in iki elemeli ilk haftasında mavi takımdan Onur yarışmaya veda eden isim oldu. Aynı takımlar iki dokunulmazlık daha oynayacak ve bir kişi daha yarışmaya veda edecek. Onur elendiği için mavi takım 6 kişi kaldı ve bir kişi eksik yarışacaklar. Üçüncü takım oyununda konsept olarak 70'lerin ve 80'lerin retro yemekleri yapılacak. Takımların 7 çeşit yemek yapmaları gerekiyor. 7 çeşit yemekten en az 4 tanesini daha başarılı yapan takım haftanın 3. takım oyununu kazanan taraf olacak. Mavi takım bir kişi eksik olduğu için tabakları çıkarırken daha çok zorlandıklarını görüyoruz. Tabaklara yetişmede problem yaşıyorlar. Kırmızı takımda herkes birer tabak alsa çıkarabilecek durumdalar. Bir kişi fazla olmanın avantajını kullanarak haftanın 3. takım oyununu kazanan takımın kırmızı takım olacağını düşünüyorum. Kırmızı takım kazanırsa mavi takımda Barış ve Kaptan Ayten potaya giden isimler olabilirler. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce haftanın 3. takım oyununu hangi takım kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.